Babandan dile de bir an önce evlendirsin seni.
Alacak koca bulursa tabii.
Şey aslına bakarsanız beyleriniz haklı.
Evet.
Ortada bir yanlış anlama var.
Her şey aşikar, ne yanlış anlamasıymış.
Yemin ederim ki düşündüğünüz gibi bir ilişki yaşanmadı.
Sus! Allah çarpar.
Yalana bastın değil mi? İnanın yalan söylemiyorum. Bir izin verirseniz tüm gerçekleri göreceksiniz.
Bak hele! Kız sen bize kör mü diyorsun? Yırtıverelim o buranın ağzını.
Dur!
Ne bağırıyorsun be kuyruğu kısılmış itenin gibi? Aklımı başımdan aldın.
Yaklaşma Gönül abla.
Niye? Bunlardan mı korkacağım?
Olsun sen gene de yaklaşma.
Sen kendi işine bak.
Ya kurban olayım ya.
Ne kıvranıyorsun göbekte bir şey var sanacak.
Ya bir şey olmasa niye kıvranayım?
Söyle o zaman ne var? Aman! Delirmiş bu. Nerede kaldı?
Dur! Kız silahlı.
Ne?
Evet silahlı. Geldiklerini ustam koymaya kalktı ama e, silah çekip oturdular vallahi ya.
Yaktın bitirdin benim namussuzum.
Vallahi Allah bir türlü belamı versin bak.
O zaman söyleme takma.
Vallahi Allah bir türlü belamı versin. Gerçek diyorum yahu.
O zaman hal böyle. Bunların beceremediğini biz becerelim. Davranın.
İşte bu kadar.
İmdat! Silahlarını alın.
Bakalım silahsız ne yapacaklar? Ya bir dinleseniz.
Ben zaten ağzını yırtmaya sözüm vardı, bir de saçlarını yolmaya.
Bunda silah falan yok Gönül abla.
Aha bunda bunda.
Hani nerede?
E, şurada hemen göstereyim.
Söyle.
Aha ne yapıyorsun ya Gönül abla?
Sen göster biz bakarız.
Ya şu elimin haline bak vallahi. Kızartattan morardı bile ya. Ee, Ya-
Zırlama zırlama. Her yere uzatılmayacağını öğrenirsin.
Ya şurada işte ceketin altına bakıver işte. Şey,
Aman.
Yok yok.
Yok bunda silah falan be.
Yok tabii. Yok.
Kupaya mı geldik yani? Ya geldik yine geldik.
Oyun etmişler demek.
La uşaklar hamsi gibi çıtır çıtır yemişler lan.
Ah vurun beni, vurmayın beni. Çok şükür.
Aman yetişin, sekseyi kalpten giriyor sağımıza. Korkma sakın.
Bu ne be?
Bak az evvel silah getirdim diye bana kızmıştın. E, sabah bak Santos cin gibi oldu.
Maşallah evladım.
Bundan sonra kimse benim aklıma laf etmeye kalkışmasın.
Sus lan! Sana silahtan bahsetmeyeceksin demedim mi?
Ya ben almazsam hepiniz karakoldaydınız, haberin var mı ya?
Sus! Aldınız mı ağzınızın payını? Yürü gidin karakola mahkemeye. Nereye giderseniz gidin hadi.
Yalan mı söylemişim Halime Hanım? Az önce bana diklendiydin Fatma.
Beni de teneşir paklamazmış Ayşe Hatun, acep seni ne paklar?
Uy, ya Fadime, hepimiz aynı denizin hamsisi öyle mi? Ha o denizler üzerine gel hemen sen.
Şu bak, gördün mü?
Kuşum kuşum. Cik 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 bir ötmediğin kaldı. Ama bunların hala niye burada olduğunu söyleyebilmiş değilsiniz.
Ee, nereden bilelim silah hikayesinin yalan olmadığını?
Doğru kız Halime. Ortada ne silah var ne de silah benzer bir şey.
Bu da yalan söylemiştir zaten. Biz iş pişirdik diyecek değildi ya. Ona kalmakla hata etti.
Bir dinleseniz, bir dinleseniz bütün gerçekleri öğreneceksiniz ama. Bir dinleseniz ne olur sanki.
Dinleyelim.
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 Dur orada.
Bakın ablalarım, abilerim.
Anlaşıldı satıcı bu ya. Abi bütün sözler lafa böyle gider. Abilerim, ablalarım, bu elimde görmüş olduğunuz cildi Hazreti Kral Pele, rahmetli Başkan Kennedy.
Kes! Gel gel.
Biz sandığınız gibi insanlar değiliz. Öyle kötü niyetler içinde de hiç olmadık.
E ne demeye geldiniz o zaman buraya?
E, şey...
Senin yalan söylediğin, lafı evelediğinden belli. İnanmayalım Gönül abla, şeytan bu.
Uy! Da ben size demedim mi? Ha? Uyarmadım sizi. Ha?
Durun ama, hani dinleyecektiniz?
Bitir bitir.
Ben, ben Gülşen ve arkadaşım Nur buraya tek bir amaçla geldik. Bodrum.
Bodrum.
Bodrum. Sen sussana. <laughs> Evet, açıklayayım. Açıklayayım. Biz kendimizi bir bodruma hapsedilmiş gibi hissediyoruz. Yoksa siz hissetmiyor musunuz?
E, delirmiş bunlar ya.
Delilikle falan alakası yok. Bu erkek milletinin biz kadınlar üzerindeki toplumsal ve etik baskıları hepimizi hapsetmiş durumda. Hepimiz takılıp kalmışız evlerimizde. O evler birer bodrum. Ama artık dur demenin zamanıdır. Erkekler nasıl yaşıyorsa biz kadınlar da öyle yaşamalıyız. Anladınız mı neden şimdi buradayız? Artık erkek egemenliğine son. Yaşasın kadınların sınırsız özgürlüğü. Erkekler özgürse kadınlar da özgürdür. Gelin sizde birlik olur. Yaşasın kadın, yaşasın kadın hakları, yaşasın kadın dayanışması.
Aa şimdi meydana çıktı. Bunlar feminist hem aynı zamanda az da bir şey komünist.
Lan manyak mısın öyle soru isli üstü küstü lafları peş peşe sıralıyor. Hepimizi içeri battıracaksın. Değil
Kızlar ne güzel konuşuyor bunlar böyle.
Vallahi Gönül abla, kulağa da pek hoş geliyor. Yok be kız, asıl biz bunca ağızların günahını almışız. Pek sevdim seni. Gel bir öpeyim, gel gel. Hadi ben de öpeceğim, ben de. Hadi bu gece davetlisiniz, buyurun masalara.
Rüya değil mi bütün bunlar ya? Biri bana rüya gördüğümü söylesin ne olur arkadaşlar ya.
Babam karşıda oynayalım mı? Ay kız işte oynayalım. Ay ben bilmem ama seyrederim.
Batak bilen dörtleyelim bence.
Ya sevinelim mi üzülelim mi anlayamadım. Harbiden haklısın da Kemal. Sanki altılıyı kaçırmışım da üçlüyü tutturmuşum son anda.
Kes be Necmi, başlayacağım atından ya.
Ali Bey, az önceki teklifin hala geçerli mi? Hadi var mısın rövaşta bir kare de biz kuralım.
Sen ne diyorsun ya? Tövbe tövbe ya Rabbi. Ya Hasan Bey amca bizim derdimiz başımızdan aşmış. Sen oyun düşünüyorsun ya.
Ben size demiştim. İşte geldiler. Siz ne yaparsanız yapın. Onlar bildiğini okur. O yüzden de boş yere dertlenme Sadullah oğlum.
Olmaz öyle arkadaş.
Bir tek ben değil. Hepimiz rezil oluruz. Bunlar buradan gitmediği sürece yandık bittik.
O da niyeymiş ki?
Aa, tabii o niyeymiş? Rahmetli Nigar teyze de şu masalardan birinde olsaydı görürdüm ben seni o zaman.
Ah Nigar'ım ah! Ne şey muhabbetin, bir vaadi emel, bir saffetin. Ah Nigar'ım ah!
Ya Hasan Bey amca, ya kusura bakma, yanlış anlama. Yani sinirle ağzımdan çıkıyor.
Yo yo yo, üzülme sen Sadullah oğlum.
Ya.
Ben ne zaman Nigar Hanım'ı hatırlasam hep böyle olurum. Allah size karılarınızın yokluğunu yaşatmasın inşallah.
Amin. Amin. Zaten bizimkilerin aklını çelen de şu ikisi.
Vallahi onlar geldi böyle oldu.
Bu kızlar buradan gitmediği sürece bize huzur yok. Yok. Rahat da yok.
Kolay mı öyle? Hele gönül de onlardan yana oldu ki.
Düşünelim bakalım. Belki birimizin aklına bir şey gelir.
Fatma.
Buyur sen abla.
Taze çay var mı?
Ee, var.
Hadi bekletme, misafirimize servis yap.
Hemen.
Takmak bana az önce verdiğinden.
Tamam.
Kız, Halime, neydi az önce içtiğin?
Bilmem. Hakikaten neydi o tatlı?
Tezgah altı.
O da nedir?
Kanyak yani.
Bak bak. O zaman bana da tezgah attı.
Destur!
Duymadım.
Neyi güzel kızım?
Biri bir şey mi dedi?
Yo, sen yanıldın galiba.
Sadullah, insan bu masa örtülerini bir temizlemez mi be? Üf.
O masa örtüsü değil, çuha!
Aman her neyse.
La havle ya!
Yıkadın şunları.
La havle!
Biz de Mehmet Efendi'nin gömleğinin kolları bir günde niye kapkara oluyor diyorduk. Meğersem buradanmış. Bundan sonra kendin yıkarsın gömleklerini Mehmet Efendi.
Neden olmasın karıcığım?
Puh, çekiliyor.
Ya öyle deme Sadullah abi ya.
Sus oğlum, neyini savunuyorsun?
Ya kıl kılıkla ne alakası var ya?
Evet. Sakalımı anlat sen bunları. Kılbımızın bir kalası bu be.
Ya siz öyle sanın. Aile saadetin bozulmasın diye karımın kimi huylarına göz yumuyorum. Hepsi o ya.
Ay yok, oturulmaz bunlarla. Ben en iyisi gidip temiz örtü falan getireyim evden.
Kız bu ev fikrini iyi dedin ya. Ben de bir kol böreği yapmıştım çayın yerine enfes gider. Bir koşu alıp geleyim.
Bir kol böreği yapar.
Eksik olsun, eksik.
Sen o sebepten mi çift yumurtalı kırmızı götürdün akşam?
La haberim mi vardı be? Akşam üç dönüşü oturduk kaldık kahvede.
Ben de kısır yapmıştım. Bolca da marul var.
Sen asıl Fatma'mın kısırını ye. Ondan sonra görüşürüz.
Ay anlaşılan ziyafet var bu gece ya. Gözüm gözüm yok bu gece. Ne olsa yerim valla. Gönül kızım. Kusura kalma ya. Aklım bir şeye ermedi. Dayanamadım, soracağım artık.
Sor Ayşe Hanım teyze.
Şimdi bunlar şey değiller miymiş?
Ne değiller?
Canım söyletme bana, anlayıver işte.
Vallahi anlamadım.
Yahu ne var bunda anlamayacak?
Açık açık söyleyiver sen de canım.
Şey işte yani ruhum malı.
Sen sorsana, niye sen sormuyorsun?
Ben sormam, sen sor.
Kız, öyle misiniz?
Yok teyzeciğim, hiç öyle bir halimiz var mı?
Ne bileyim canım, ben hayatımda yosma mı gördüm sanki?
Ya ya. Değiliz teyzeciğim, üniversite öğrencisiyim.
Kapa şu pencereyi. Gören duyan da kadınlar hamamı sanacak ya oğlum.
Hadi o zaman eve gidecekler eve.
Bir güzel donatalım masaları.
Kalanlar da etrafı temizler, mis gibi kokar her yer.
Evet evet. Sonra da yer, içer, keyfimize bakarız.
Bakarız.
Özgürlüğe kavuştuk, gün ışığına, özgürlüğe kavuştuk. Özgürlük size mi tapulu? Kadın köle mi kul mu? Birlik olmazsak eğer, yoktur zulümün sonu. Birlik olmazsak eğer, yoktur zulümün sonu. Birlik olmazsak eğer, yoktur zulümün sonu. Birlik olmazsak eğer, yoktur zulümün sonu.
Erkek sanmasın kendini hür, hürriyet insanı mahsus. Köleliğin olduğu yerde özgürlük boş bir umuttur.
Olmazsak eğer, yoktur zulümün sonu. Birlik olmazsak eğer, yoktur zulümün sonu. Birlik olmazsak eğer, yoktur zulümün sonu. Birlik olmazsak eğer, yoktur zulümün sonu.